Bir gün sizinle Roblox oynayacağız. Ee, Roblox'ta bir sürü oyun var. Herkes bilir Roblox'u. Bu benim ilk videom. Çekirdek Çocuk kanalımın adı. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, bir gün bu kaçış oyununu oynayacağız. Arkadaşlar şu an oyun açılıyor. Arkadaşlar bunun böyle onlar oradan gidiyor da ben buradan gidiyorum. Burası daha kolay. Buradan buraya zıplıyorum. Arkadaşlar şu an e, patates kızartmalarındayız. Yani oyun zor değil ama ben telefondan yaptığım için bana zor geliyor. Siz bilgisayardan falan oynuyorsanız size kolay gelebilir. O yüzden zıplamadan yaslan, yaslanın arkanıza. Arkadaşlar bunun hepsinin taktiği var. E, bunu oynarken böyle yapabilirsiniz gibi taktikli hiç uğraşmadan. Arkadaşlar bunu da taktiği böyle. Bunu çok kişi bilir. Siz de biliyorsunuzdur. Arkadaşlar şu anda bunların adı biliyorum. Arkadaşlar şu an e, buradan gidiyoruz. Bunların üstü çok kolay yani. En kolay bölüm bu olabilir. En kolay bölüm o olabilir. Yanlış yola doğru gidiyorum. Arkadaşlar şu anda buradan buraya atlıyoruz. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Ulaştık buraya. Şom ağzımı açmayayım. Az önce şom ağzımı açtım, adını gördünüz. Buraya iki. Arkadaşlar şu anda e, ölme rekoru kırmış olabilirim.
Burada bölüm yokmuş. Demek ki buradan gideceğiz. Oldu. Direkt ben atlamadan ağzına atladım. Yani oradan gidiyormuşuz. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz hemen beğen butonuna ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de siz hala e, abone olarak bildirimleri aç açmadınız mı? Açmadıysanız hemen e, şimdi açın. Yani o yüzden, o yüzden açın like. Şimdi yapın. Yani like, abone, bildirim, onları şimdi ne yapın? Unuttuysanız her zaman oradadır. Arkadaşlar buradan gidelim. Ve doğru. En sevmediğim yer bura arkadaşlar. Yani en sevmediğim yer bura. Şurada ölmek istemiyorum. Yani red yer. Dışarıya çıktık. Arkadaşlar bunun taktiğini herkes biliyor. Böyle geliyorsunuz, içi dolu mu boş mu diye bakıyorsunuz. Hiç buna gerek yok. Hiç denemiyorum. Direkt ben buradan geçiyoruz. Yani hile yapıyoruz. Onun yapımcısı bunu düşünmemiş hiç. Düşünmemiş böyle şeyleri. Arkadaşlar şu anda az kaldı, oyun bitiyor. Hamburgerin içindeyiz şu an. Arkadaşlar hamburgerin içinden içindeyiz. Bak siz de bunu oynuyorsanız bu ne? Bak arkadaşlar bak buradan böyle olmuyor. O yüzden şöyle yapmalısınız. Buradan burada gidiyorsunuz. Yani şu böyle değil de şuradan şuraya zıplıyorsunuz. Buradan oraya zıplamalıydınız ama buna biraz zorlanıyor. Nasıl ya?
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz burada burada bir şey olur mu? Bir şey olmuyormuş arkadaşlar. Orada bir şey olmuyormuş. Bam. Buradan buraya ulaştık. En sevmediğim yer bura benim. Çünkü sağ sol sağ sol her yere sağ sağ ve sola gidiyoruz. Bu yüzden en sevmediğim yer. Şu an e, bunlarda e, iyi gidiyorum. Şu an ağzımı açtım yine. Arkadaşlar şu an çok iyi gidiyorum. Şu an ağzımı açmayayım da. Şu an ağzımı açtım ne oldu? Tamam. Tamam çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar şu anda patates kızartmaların üstünden gidiyoruz. Hala e, abone like atmayı unut, unuttunuz mu? Abone like bildirim açmayı unuttunuz mu? Hemen açın. Unuttuysanız şimdi hemen açın. Arkadaşlar şu anda dışarıya çıktık. Buradan çıktık. Arkadaşlar ben bu kanalı açmadan önce bunu e, bir sürü kez e, yani bitirmiştim. Özüm çok iyi biliyorum. Taktiği falan hepsini çok iyi biliyorum. Buradan şurada oyun bitiyor. Sanırım bizim nereden kaçtığımızı bilmiyorum. Ama bir şeyden kaçıyoruz. Ama neyden? Renkli renkli.
Şeyler. Peki burada gide gidemiyoruz. Onu yapımcısı anlamış. Bölümde akılsız, bir bölümde akıllı. Onun yapımcısı. Onun yapımcısına söylüyorum. Buradan bir dahakini daha bir zor oyun yapın. Çok kolay. Hemen speed'i alalım. Siyah yol. Arkadaşlar bugün e, videomuz burada bitsin. Hep kendinize iyi bakın. Görüşürüz.